Usta TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Tümer Ferhatoğlu. Bu videomuzda sizlere sadece 6 parça malzemeyle yapabileceğiniz çok kolay bir kısa devre koruma devresinin yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz çok basit. Her atölyede bulunabilecek cinsten. Şimdi yapımına geçelim. İlk malzememiz 12 volt tek kontaklı şöyle 5 bacaklı bir röle. İhtiyacınıza göre rölenin akımını değiştirebilirsiniz. Yeşil ve kırmızı led. Bir tane buton. 2 adet 1 kilo ohmluk direnç. Evet, devremizi yaptık. Siz de gördüğünüz gibi çok basit bir devre. Hepi topu 3-5 tane malzemeyle yapılıyor. Giriş ve çıkışlarımız şunlar. Yani giriş kırmızı ve şuradaki siyah kablolar. Çıkışta yine bunun devamındaki kırmızı ve siyah kablolar. Yeşil çalışıyor, kırmızı da kısa devre olduğunu gösteriyor ve enerjinin kesildiğini gösteriyor. Devrenin çalışma mantığı şu şekilde. Kırmızı artı buradan devam ediyor ve ilk olarak rölemizin birinci bobin bacağına bağlanıyor. Yani buradan bobini enerjilendirmiş olduk artıyla. Diğer taraftan eksi gelip rölenin ortak ucuna bağlanıyor. Yani kontakların ortak ucuna bağlanıyor. Ve buton üzerinden enerjiyi bu tarafa aktarıp bobinin diğer ucunu enerjilendirmiş oluyor. Ve aynı zamanda da normalde açık kontağına enerji vermiş oluyor. Yani bir nevi burada bir mühürleme yapmış oluyoruz. Yani mühürleme sisteminden de tek eksiği mühürlemeyi bozacak bir butonun olmaması. Çalıştığı zaman da buradan görmüş olduğunuz gibi 1 kilo ohmluk dirençte yeşil ledi yakıyor. Çalışmadığı zaman da normalde kapalı olan kontağından kırmızı led enerji gidiyor. Çalışma mantığı bu kadar basit. Şimdi test edelim ve görelim. LED'lerin ışığını rahat görebilmeniz için kameranın aydınlatmasını biraz kararttım. Eksiği bağladık. Artıyı da bağladık. Gördüğünüz üzere kırmızı led yanmaya başladı. Daha doğrusu çalışmaya başladı. Ne zaman ki bu butona basıyoruz, röleden çıt sesini duyduk ve yeşil ledden ışık gelmeye başladı. Hemen çıkışı ölçüyoruz.
12 volt çıktığını görüyorsunuz. Proplar ters olduğu için eksi gözüküyor. Şimdi de çıkışı bir kısa devredelim ve bakalım nasıl bir şey göreceğiz. Evet, gördüğünüz üzere hemen kırmızı yandı. Burada olay şu. Kısa devre yaptığınız zaman rölenin üzerindeki gerilim düştüğü için, yani hat üzerinde voltaj çökmesi olduğu için röleyi kendini çalıştıracak kadar enerji kalmıyor ve otomatikman çıkıştaki kontağı da kesmiş oluyor. İşte çalışma mantığı bu kadar basit ama bir o kadar da mantıklı.
Kullanışlı.
Kullanışlı. Evet, rejiden öyle bir hemen şey geldi, güzel bir kelime geldi bize. Tık. Çok güzel ya. Bak tık tık. İhtiyacınıza göre daha yüksek akım çeken bir cihazınız varsa daha büyük bir röle kullanabilirsiniz. Zaten bu kadar az malzemeyle yapılabilecek herhalde en mantıklı devre de bu. Bakın çıkış kestiği zaman herhangi bir gerilim olmuyor. Evet, devrenin çalıştığını gördükten sonra başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi desteklemek için ne yapmanız gerektiğini zaten iyi bir şekilde biliyorsunuz ama yine de hatırlatmakta fayda var. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip sosyal mecralarda paylaşıp bir de videolarımızı sonuna kadar izlerseniz kanalımıza sonuna kadar destekçi olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.